Hepinize merhabalar. YouTube Tığ Oyalarım kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu cenk yazmamın kenarına sizin için çok güzel bir çeyizlik model başlayacağım arkadaşlar. Şöyle ikişer zincir ile tığlamıştım öncesinde ve iki tane de renk seçtim. Turuncu rengim bittiği için turuncu rengi alamadım ve yazmamın içindeki renklerden şöyle iki renk seçtim. Hemen hazırsınız modele geçmek istiyorum. Ee, çimenimi her zamanki kullandığım yedi yüz yirmi dokuz Leylak markasıyla yapacağım. yirmi iki numarada tığ kullanacağım. Hazırsanız arkadaşlar başlayalım. Siz de yazmanızı, tığınızı alın. Bu güzel modeli hep beraber yapalım. İnşallah beğenirsiniz. Çünkü çok kolay ve çok da güzel duruyor. Aynı iğne oyasına benziyor arkadaşlar. Şimdi elime bir tane zincir çekeceğim. Bir tane zincir e, şey yapıyorum tığıma. Şöyle. Şimdi tığ battığımda şöyle kamera açımı biraz yakınlaştırıyorum. Tığ battığımda herhangi bir yerden bir sık iğnesiyle giriyorum. Çimenle başlıyoruz. Şöyle tığımı sabitledim. Üzerine üç tane zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısına battım. bir, iki, üç zincir. Yandaki tığ battısına battım. bir, iki, üç zincir. Yandaki tığ battısına battım. bir, iki, üç zincir. Yandaki tığ battısına battım. Bu şekilde vereceğim çimen aralığıyla başlıyorum. Yine üç zincir, yandaki tığ battısına battım. Şöyle dört beş tane çimen yapsam başlangıç için benim için yeterli. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi modelime geçiyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Başını bir kez doluyorum. Yandaki tığ battısına batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde trabzan yaptım. Üzerine on iki tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı sıkı bir şekilde yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hemen şu aradan girdim arkadaşlar. Kapattım. Bir tane kiprik gibi bir şey yaptım. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Aynı aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Aynı araya girdim. Bir araya üç tane bu şekilde kiprik yaptık. Şimdi dibindeki tığ battısına batıp sabitledim. üç zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısına batıyorum. Birinci aramı verdim. bir, iki, üç zincir çektim. Yana battım. İkinci aramı verdim. üç zincir çektim. Yana battım. Üçüncü aramı verdim. Şimdi üç tane bu şekilde ara verdikten sonra üzerine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kez aldım. Yandaki tığ battısına batıp burada üçlü trabzan yaptım. Şimdi altı tane zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı.
Yazmamın tersine döndüm. Burada modeli birleştireceğim arkadaşlar. Şu ilk on iki zincirlik yuvayı aldım. Onu böyle içinden geçip altı zincirimle şöyle bağlıyorum. Birleştiriyorum yani. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Ön tarafına geri geldim. Buraya minik bir çiçek yuvası yapacağım arkadaşlar. Hemen şu birleştirdiğim yere sık iğne ile batıyorum. O tepedeki sık iğne birleşim noktasına tekrar sık iğne ile batıp sabitliyorum. Şimdi aşağıya ineceğim için tekrar altı zincir çekeceğim. Ve bakın şu trabzanın arasındaki o boşluktan girip altı zinciri kapatıyorum. Toplamda on iki zincirlik bir kiprik oluştu. Şimdi iki tane daha on iki zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aynı yere kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aradan girdim, kapattım. İki tane daha yaptım. Bakın şöyle kiprik. Şimdi dibine batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım. Artık çimene geçtik. on on beş tane ya da işte ne kadar istiyorsanız ona göre çiçek boşluğu, çimen boşluğu yapın. Tığ battığınızda. Sonra yine aynı bu aşamalarda yaptığımız, e, kısmı yapacaksınız arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Yandaki tığ battısı iki zincir, pardon üç zincir yandaki tığ battısı, üç zincir yandaki tığ battısı. Bu şekilde çimeni yapıyoruz. Sonra yine bu, e, çiçek tabanımızı oluşturuyoruz. Şimdi burasını arkadaşlar düzenleyeceğiz ve yani üstüne çiçek yapacağız. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun üzerine nasıl bir çiçek yapacağız? Mavi ipimi aldım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bir tane zincir alıyorum. Tığımı alamadım. Evet, aldım. Şimdi ön yüzünde yazmamın ön yüzünden şöyle yazmamın ön yüzünden arkadaşlar o ortadaki yuvaya altı zincir çektiğimiz yuvaya bir sık iğnesiyle girdim ve bir zincir çekiyorum. Şimdi bu yuvada iyi izleyelim. Azıcık uzattım bakın. Girdim dibine, dibine zincir çektim. Ötekinin yanına uzatıyorum. iki. Dibine battım, dibine zincir çektim. üç. Dibine battım, zincir çektim. dört. Dibine battım, zincir çektim. Dibinde beş. Bakın biraz uzattım.
Dibine battım. Zincir çektim beş mi altı mı? iki, dört, altı oldu. altı tane olmuş arkadaşlar. Tamam, altı tane olmuş. Şimdi tekrar batıyorum dibine. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bakın tığımda ilmekleri çıkarmadan. Ötekilerin hizasına gelene kadar ayarladım. Hepsini tığdan çıkartıp son çektiğim o zincirli olan ilmeği geçirdim. Hemen hiç bozmadan arka yönüne dönüyorum. Şimdi buradaki ilmekleri teker teker gireceğim. Tutuyorum bu şekilde arkadaşlar. İlk ilmeğe girdim. Üzerine yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonraki ilmeğe giriyorum. Boşluktan girdim. Tekrar yedi zincir, üç, dört, beş, altı, yedi. Hızlı çekiyorum çünkü burayı. Bir sonraki boşluktan girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonraki boşluktan girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sırasıyla bakın bu çıkardığım ilmeklerin hepsinin içinden gireceğim arkadaşlar. Bir sonraki boşluktan girdim. Ay çok özür dilerim. yedi zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonraki boşluktan girdim. Şimdi bu şekilde çektim bir zincir. Bir zincirle ön yüze geldim. Şimdi burası en kolay ve modelde bitmek üzere. Ee, arkadaşlar buradaki yedi zincirin altından girdim. iki zincir çekiyorum. Hatta üç de çekebilirsiniz. Altına battım. bir, iki, üç zincir. Girdim, zincirin altından battım. bir, iki, üç zincir. Zincirin altından girdim. üç zincir altından girdim. beş kez bu işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Buralar doldurana kadar. Bu kadar yeterli. Şimdi şuraya bir sonraki o zincirin altına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Altından girdim. Tek, ay çok özür dilerim, üç zincir olacaktı. iki, üç altından girdim. bir, iki, üç zincir. Girdim. bir, iki, üç girdim. Bu şekilde arkadaşlar beş tane üç zincir çekeceğim. Sonra yine bir sonraki araya geçeceğim. Bütün araları böyle pirpirlerle, minik minik tomurcuklarla dolduracağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Başka da yapacak hiçbir şey yok. üç zincir çekip bütün araları beşer tane minik kiprikler yapacaksınız. Tekrar altından girdim bakın. Sonraki araya giriyorum. Şimdi bunları da kamera arkasında ben yapayım. Şu kalanları. Çok uzun olmasın videomuz. Hemen geleyim arkadaşlar.
Arkadaşlar modelimiz bittikten sonraki e, görüntüsü bu şekilde oluyor. Sizler de yaptıktan sonra ütüsünü çok düzgün bir şekilde yaparsanız şahane bir görüntü elde edersiniz. Ben ütüyü birden <laughs> bastırdığım için şurası birazcık yamulmuş arkadaşlar. Ama sizler yap-, yaptıktan sonra şöyle düzeltip güzel bir ütü yaptığınızda harika bir görüntüsü olacaktır. Böyleydi modelimiz. Umarım beğendiğiniz ve hoşunuza giden bir model olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hepinizi yeni kanalım Örgü Şenliği'ne bekliyorum. YouTube arama çubuğuna Örgü Şenliği yazdığınız zaman diğer örgü kanalıma da ulaşmış olursunuz. Hepinize hayırlı, huzurlu günler, akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.